Ama özellikle bugün bir haberle başlayacağım Sayın Hocam. kırk günlük bebeği İstanbul Pendik'te e, İlayda Nur Ö misafirliğe gittiği komşularının kırk günlük bebeğini yedinci kattan aşağı atarak ölümüne neden oldu. Trajik olayla ilgili soruşturma başlatıldı. İlginç, e, babaanne on yedi yaşındaki İlayda Nur Ö'yü e, misafirliğe gidiyor e, ve komşularının kırk günlük bebeği Egemen Emin Egemen D'yi yedinci katın penceresinden aşağıya atıyor. Ama ilginç bir şekilde İlayda Nur Down sendromlu hocam. Ya buradaki nedir? Nasıl bir şey bu? Neden olur böyle bir olay?
Ha, olabilir çünkü Down sendromunda biliyorsunuz e, zeka problemleri, e, bazen e, şizofrenik, psikotik durumlar olabiliyor. Çünkü Down sendromlarda otizm de olabiliyor. E, bu olabilir yani. Onu bir şey zannetmiş olabilir. Oyuncak bebek zannetmiş olabilir. Yani bu münferit bir olay ama ne yazık ki burada Down sendromundan kaynaklanan bir durum bu.
Ee,